Çin'de Covid-19'un Omikron alt varyantı XBB kaynaklı vakaların yol açtığı salgında vaka sayısının Haziran başı itibarıyla haftada 11 milyonla tepe noktasına ulaşması öngörülüyor. Merkezi Londra'da bulunan sağlık veri hizmetleri ve analiz şirketi Airfinity'nin yayımladığı analizde salgının toplam 112 milyon kişiyi etkilemesinin tahmin edildiğini bildirdi.
新冠，老人全部顶不住，一条。
Yeni salgın dalgasının kış aylarında 1 milyardan fazla kişinin enfekte olduğu salgına kıyasla daha sınırlı yayılma gösterdiği gözleniyor. Airfinity salgının Haziran başında haftada 11 milyon vakayla zirve noktasına ulaşacağını öngörüyor. Öte yandan şirket bu enfeksiyon dalgasında 629 bin can kaybı olacağını öngörüyor. Çin'in sıfır vaka adı verilen katı salgın kontrol ve önleme tedbirlerini terk edip virüsle yaşamaya yönelik bir strateji benimsemesiyle daha önce benzer tedbirleri uygulayıp daha sonra kaldıran Japonya ve Güney Kore'de olduğu gibi çok sayıda yeniden enfeksiyon dalgasının ortaya çıkması bekleniyor.